Herkese merhaba arkadaşlar. Süper Lig Tepki kanalına hepiniz hoş geldiniz. Mükemmel bir derbi bizi bekliyor arkadaşlar bugün. Bu kuşların tüylerini var ya teker teker yolacağız. Ama cımbızla değil. Ellerimizle, pençelerimizle yolacağız bugün. üç bir diyorum arkadaşlar. Beşiktaş bir gol atabilir veya atamaz. Biz üç gol atarız. Diyeceklerim bu kadar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Galatasaray Beşiktaş mücadelesiyle birlikteyiz. Kerem kardeşimiz bugün videomuzda konuğumuz.
Bravo Galatasaraylı. Bravo.
Ee, bugünkü mağlubiyeti o da görecek, şahit olacak.
Hiçbir şekilde
Kamera arkasında Erdal Usta var. O da bugünkü konuğumuz.
Erdal Usta. Bravo.
Bravo. Ee, Beşiktaşlı arkadaşı zaten tanıyorsunuz. Ben bugün maçı iki bir Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. beş de olabilir bilmiyorum.
Lan bir kere de objektif olun ya.
Emin değilim. beş de olabilir ama iki bir Beşiktaş kazanır diyorum.
Ben, ben tam çok çok güzel yere dedim, ben beş sıfır bitecek diye düşünüyorum.
beş olmazsa iki bir olur diyorum.
beş sıfır.
Ee, ama güzel bir maç olması dileğiyle. Gollü olsun, zevkli bir maç olsun.
Gollü olsun abi. Ama bütün goller Galatasaray'dan olsun.
Durağan, durağan maç olmasın. O zaman sakat şey e, maçta görüşürüz.
Başta görüşürüz arkadaşlar. Maç başladı arkadaşlar.
Başarılar Beşiktaş.
Başarılar Galatasaray. Başarılı aslanlar.
Hadi Rafa saldır, Rafa saldır.
sekiz yiyen takıma bugün üç tane atıyoruz.
on saniye yok.
Galatasaray taraftarı.
Ya siz Avrupa'da Galatasaray'ı
Ndidi.
Bu kadar siz etmediniz değil mi?
Siz,
Siz
Oğlum çarptı lan.
siz, siz as salaksınız.
etmediniz değil mi?
Galatasaray'ın.
Liverpool maçında etmediniz değil mi siz? Ha?
Jakob'lu yerde kaldı.
Çok karakterliymiş gibi bir de.
Allah nasıl yer atıyor ya? Ne var orada?
İsmail Jakobs.
Ulan adama çarptı orada gitti taç verdi ya.
Ceza sahası kalabalık.
Gol geliyor.
Onlara verdi.
Beşiktaş tüm hatlarıyla kendi ceza sahasında. Uzun taç. İçeriye doğru.
Buraya vur lan oradan.
Orkun.
Seversin Beşiktaş'ı.
Torreira'nın vuruşu yerden dışarıya.
Ya o maçta Rafa Nişantaşı'na kadar göndermişler.
Mert kullanacak.
Sonra hala Torreira diyorlar. Ama gelişiyor
Oğlum
Kara vuruşu
yani.
size iki sene önce kırk fark, geçen sene otuz yedi fark, puan fark attık.
Okan Buruk. Galatasaray Teknik Direktörü. İlk dakikada
Evet, bir sene önce de beş, bir sene önce de beş tane attı işte abi.
Hala beş sıfır diyorsun ya.
Beş tane.
Lan biz Liverpool'u bir sıfır yendik, unuttuk üç günde ya.
vuruşunu.
Oğlum ne kadar şeysiniz ya.
O kez ileri gönderdi arkadaşlarını.
Hadi Rafa.
Mert Günok.
Hadi oğlum.
Rafa'dan tayfa yapacağız bugün Rafa'yı.
Göreceğim abi, Rafa uğraştı, ölürsün ya.
Ben Rafa'yı daha görmedim.
Çok, çok bağırma ama bak aşağıda insanlar var öyle andırma.
Ayağını... Merak etme. Tamam bağıramıyorum.
Galatasaray yer alanına doğru gönderdi. Davinson Sanchez karşılıyor.
Aşağıdaki
Osimhen koştu.
Bak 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 bak.
Evrim anlıyorlar.
Victor Osimhen pasını verdi Barış.
Arkadaş faul.
En Lan yürü git lan!
Ver faul, ver faulü.
Gol ver şunu.
Faul abi çekiyorsun, boyundan çekiyorsun adamı.
Galatasaray kullanacak serbest vuruşu. Osimhen yerde kalan isim.
Gol olur mu?
Yasin Kol, Yakan koştu.
Olsa. Nasıl Crespo'dan başka olur?
Bravo Gökhan, bravo.
Abdülkerim'e çarpan top dışarıda.
Geliyor gol.
Nasıl güzel
Yok.
Köşe vuruşu
Crespo'dan başka?
Abi ya.
kullanacak
Korner,
Çağlar ne yaptı?
Beşiktaş.
kornere seni.
Ee, tamam o da var.
Eee?
Başka?
Ama yok ya.
Geliyor gol. İzle ve gör.
Tamam iki tane.
Eee?
Net say.
Ferdi geldi, köşe
Eee?
Adamlar çok hızlı oğlum, atamazsın.
gönderdi.
Evet, namaz kıl.
Beş geldi.
Uğurcan Çakır arkadaşlarını uyarıyor.
Kaç tane?
Bu kez de Beşiktaş geldi kalabalık bir
Sabır çakır.
Bunlar neresi?
şekilde.
Temi Abraham hadi.
Tammy Abraham.
Gol geldi, gol geldi, haydi.
Ağrılarına rağmen bu
Bas Çerni.
El Bilal Toure'nin golü geliyor.
derbi oynayacağım dedi ve sahada.
Hadi Ture, hadi Ture. Sakin.
Çerni. Kendi topun üzerinde. Yaptı ortasını içeriye. Bir gol.
Oo!
Kaleci.
İki mükemmel hareket.
Uğurcan ulan Uğurcan.
Abi fena ya.
Ya Uğurcan fena ya.
Maçtaki ilk önemli gol şansı.
Uğurcan abi Türkiye'nin en iyi kalecisi.
Emirhan az daha atıyordu Emirhan Topçu.
Topçu vuruyor. Uğurcan Çakır kurtarıyor.
Topçu musun be?
Beşiktaş'ın
Tamam hadi.
Orkun.
Çerni.
Gol olursa faul.
At.
Çerni'nin pası.
Faul.
Orkun içeride. Ceza sahasında. Çaprazda. Orkun vurdu Uğurcan.
Temi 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 Abraham.
Faul.
Abraham, Abraham, Temi, Abraham,
Var ya. Kesinlikle faul orada yani.
Yeni fırsatta golü buldu.
Abraham, Abraham,
Faul var.
Beşiktaş
Temi, Abraham,
Torreira'ya faul var.
Abraham'la.
Abraham, Abraham, Temi, Abraham,
Abraham, Abraham, Demi Abraham.
Parkta Beşiktaş
Abraham, Abraham, Temi, Abraham,
Abraham, temi Abraham.
Aşağıda komşu var.
Temi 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 Abraham.
Abraham.
mücadelede on ikinci dakika.
Ben gole bağırdım.
Faul abi orada Torreira'ya faul.
Bağırma.
Bak orada.
Hiçbir şey yok.
Gol etti.
Dur diğer, diğer taraftan bakmam lazım.
Ben dağıtmış.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Burada offside yok offside
Çerni'nin pası.
Orkun'u görüyor musun Orkun'u?
Orkun hareketlendi.
Bak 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 bak.
Çaprazda işte böyle vurdu.
Bu işte.
Offside yok.
Uğurcan'dan dönen top Abraham.
Diğer tarafı görmedim ben.
Temi Abraham.
Offside yok.
Kale sahası içinde topu ağlara
Tertemiz ya gol.
Temi Abraham.
gönderiyor. Beşiktaş'ı Rams Park'ta öne geçiriyor.
Bakalım Torreira.
Biraz sakin ol. Beş tane yiyeceksin.
Kanal sakin, sakin bir kanal.
İşte Tammy Abraham.
Temi Abraham.
Tam
Bütün Rams Park'ı
on ikinci
Galatasaray gol atarım.
susturdu.
dakika.
Ya mesela bana faul verirse var ya.
Koltuğu ters çevireceğim burada.
Galatasaray sıfır, Beşiktaş bir.
Ne bu var ya? Başlayacaklar ya.
Gol mü?
İlkay dokundu.
Ben sevineceğim ya.
Basitler ya.
Bak gole, gole bağırın da sürekli bağırmayın.
Oyun hareketlendi.
Yani her pozisyonda
Abi
Yani çocuk.
bağırmayın.
Tekrar Çerni. Pasını verdi Rafa Silva'ya. Rafa Silva.
Rafa Necma! Rafa Necma! Rafa Necma!
Kırmızı
Kırmızı! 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 Robinson! Robinson Sanchez! La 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 la! La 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 la! Rafa Silva! Okan ne oldu Okan?
beşinci dakika.
Bıraksa en azından gol
Offside yok mu?
Yok,
olsaydı vardı ya.
Ne
bıraksa gol be.
Ya gerizekalı.
oldu lan?
Abi.
Bir klipleniyor.
Lan bilerek yap,
Top attı
Bir yedek
koşarken takılıyor.
gitti.
Bu gol şey
kulübesine atar.
İşte izliyoruz.
yapmasa penaltı, yani gol olsa daha mantıklı biliyor musun?
Ne oldu? Ya Çenli'yi görüyor musun
Ben de bak.
Çerni.
Çenli'yi? Ya bu Çenli'yi görüyor musun?
Tammy Abraham.
Abi defansa bak çok açık.
Tekrar Çerni.
Ama baksana G W'sunu hızlı falan diyorlar ha.
Silva yerde kaldı.
Abi koşarken nasıl?
Sanchez kırmızı
Faul.
Yetişemiyor bile var ya.
kart.
Ayağını takmış.
Abi takılıyor ayak ama ya.
Yetişemez amca, o Rafa Silva yetişebilir mi ya?
Eee? Ne
İşte pozisyon farklı farklı açılardan
Koşuyor dümdüz oğlum ya.
Yirmi beş yıl ya.
ekranlarınızda.
Aynı sene.
Bak kendi ayağına takıldı bak.
Eee
Ayaklarına vurmuyor mu?
otuz beşinci
kırmızı kart.
Görmüyor mu?
dakika.
Bak bak.
Ama bir şey yok bence orada ya.
Bozuyor abi, illa saçmalama ya.
Dikkat et bak bak kendi ayağına takılmış bak.
Ya
Galatasaray
Tamam.
Ha nereye kendi ayağını takmış?
alkışlandı.
Abi bilerek yapmıyor ki anasını.
Ne alaka bilerek yapma. Ben sana
Aa, bu ne abi?
Bir dakika dur.
kafa atıyorum ben sana bilerek yapmadım hocam.
Oyuna futbola yeni bir şey getirmeleri lazım. Hayır abi.
Hocam bilerek yapmadım hocam.
Yanlışlıkla oldu mu?
Hocam.
Hayır bak. Rafa Silva'nın yanından bir kere hareket özür dileyecek, çıkacak.
Arkadaş biz sadece golle bağırmıyorum dedik. Ne oldu?
Beşiktaş.
Bu da pozisyon.
Aa çenemi
Aa otuz beşinci dakika. Aa otuz dört, otuz dört.
Aa otuz beş. Ne oldu?
Son dakikalar.
Oo Orkun Frikik kulübü.
Gol geldi.
beş geliyor he.
Arkadaşlar beş mi oldu?
beş geliyor beş.
Tek de gelir yok.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Sanchez.
Ee, dört sıfır olunca Mustafa Hekimoğlu oyuna girer mi?
Bir penaltı gelsin. Oğlum Orkun gol. Bak gol Orkun Kökçü.
Bir kere e, Beşiktaş
Biraz
Sarı kartlar var, gol var,
rahat bir maç yaptı.
Rahat bir maç değil arkadaşlar.
kırmızı kart var. Derbide.
Hiçbir maç rahat değildi.
bizim için
Bir tane gol attılar ama
İşte iki takım
Manisa Spor maçı gibi bir şey
on
oyuncuları.
ya.
kişi de kaldık. on bir kişi gibi oynamaya devam ediyoruz.
Me Menemen Spor, Mani Manisa Spor.
on ikinci dakikada Tammy Abraham'ın attığı golde.
Yani on kişiyiz ama on bir kişi gibi oynuyoruz. Top oynama, pas, her şeyde iyiyiz ama gol
Beşiktaş
Skora bakar mısın abi?
atamıyoruz abi.
Skora bakar mısın?
İkinci yarıda beraberliği buluyoruz.
otuz beşinci dakikada
Sonra da golü atıyoruz abi.
Aa, uykuya dalmış lan Kerem abi.
Abi çekme abi.
kırmızı kart gördü.
Bizi beğenmezler emmi oğlum.
Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle.
İşte iki dakikada
Hoşçakalın.
İkinci yarı başladı arkadaşlar.
Ve maç ikinci yarı başladı.
İnşallah Galatasaray iki, bir gol daha bulup, bir gol daha derken yani bir gol bulup
Bir gol bulduk da bir gol daha bulduk.
Abi halüsinasyon görüyorsun herhalde.
beraberlikten sonra bir golü daha yapıştıracağız çıktı.
Ay! Lan nasıl çıktı? Allah'ım ya Rabbim ya, bu hakem var ya.
sekiz at bitir işi. İkinci golü atarız zaten.
İlkay'ın ortası kale sahası içine doğru.
Abi adamlar
Öbürü karşıladı.
Barış ne yapıyor orada?
adamlar çok kalabalık.
Jalo yeni başında.
Atar mı atar. Mert sakin ol oğlum.
Sinirlendi.
Daha gol atmadık, sakin ol.
Şutu Mert. Yakacebe yaptı. Elbiler Ture.
Lemina affetmez.
Lemina mücadelesi.
Abi keşke Demiray
Lemina.
Beşiktaş yorgun yorgun gibi değil mi lan?
defansı Demiray'la başlasaydı.
Lemine, Lemine'yi mantıklı olarak ya
Buradan çıkıp
Hayır, hayır, Beşiktaş yorgun gibi değil mi?
almış oraya. Evet, Beşiktaş iyi böyle oynuyor. İkinci yarı yani daha istekli oynaması lazım.
Torreira yaklaşın diyor arkadaşlarına.
Yani baksana abi çok rahat oynuyoruz ama sadece gol bulamıyoruz.
Roland Sallai.
Ondan bulacağız inşallah.
Orkun karşısında.
Heh, mükemmel.
Şalay pası bıraktı. Osimhen hareketlendi.
Mükemmel abi.
Jalo karşısında. Victor Osimhen.
Sakin.
Geçemez ki.
Osimhen'in ortası. Ceza sahasına Barış yükseldi.
Kalk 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 kalk.
Ah be.
Bir şey yok, ne
Faul var.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
faali. Vurdurma be. Tamam bizde. Adamlar on kişi, on kişi hala top bizde lan.
İlkay.
Kalk.
Abdülkerim.
Kalk. Dur
İlerledi.
Ya orada niye top?
o, o lan.
Torreira.
Oraya verilir mi o top?
Gol pozisyonu.
Gol! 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 Gol!
Hayır, oraya verilir mi o top ya?
İşte böyle. Oğlum tüylerinizi yolacağız, tüylerinizi. Tek tek yolacağız.
Oraya, oraya verilir mi o top ya?
Gel buraya, gel. Gel buraya.
Otur!
Gel buraya.
Yeni başlıyoruz, otur!
Mert var ya harbi.
Hayır, oraya verilir mi
Kafası ben de.
Yeni
o top?
Otur! Yeni başlıyoruz, otur!
başlıyoruz, yeni. Yeni başlıyoruz.
Oraya verilir mi o top?
Bravo lan. İşte bu abi.
Şuraya bak.
İşte izliyoruz.
Bu.
İlkay Gündoğan!
İlkay.
İlkay ve Gol vuruşu.
Bu. Bu.
Yat yat.
on kişi. on kişi oynuyoruz. on kişi.
Yat yerde yat.
Derbi.
on kişi oynuyoruz. Şimdi de yatın.
Galatasaray bir, Beşiktaş bir.
Ben dedim abi gelecek.
Şimdi yatın.
Kişi oynayan Galatasaray derbide eşitliği yakaladı.
Şimdi beyler. Bu motive, bu motive golle bir gol daha atacağız.
Az, az, az bağırın diyor.
Mert Salah'ın hatası.
Demin kendilerinin kendisi nasıl
Mert'e değil.
Torreira'nın katkısı çok büyük.
bağırdı?
Az var değil mi? Sakin ol.
Aa ne sakin oğlum.
Titriyorum valla.
Şimdi sakin ol.
Heyecandan titriyorum.
Benim bir yerlerimi yırttı yani.
Taraftarın gol sevinci.
Hayvan gibi üzerime niye attın?
Oğlum bana ne abi?
Benim üzerime niye attın oğlum?
Dua et koltuktan zıplamadım üstüne.
Orada.
Faul dedi.
Net bir faul var arkadaşlar bu arada.
Abdullah Bora Özkan'a Osimhen karar verdi.
Net bir faul var.
Ya bırak dalga geçme ya.
Şerefsiz ya. Lan adam hata çıkıyoruz lan orada.
Hiçbir şey yok orada.
Bakalım nereye kadar durduracaksınız.
İşte
Faul var.
Lan o itiyor, ona
pozisyonu.
Oha oha.
sarılıyor. Koluna sarılıyor.
Hala
Faul var abi.
Orkun.
Osmanlı faul yapıyor.
Ve sol kanada Jurasek. Yerden bir top Lemina.
<coughs> Gelen Osimhen'in. Oha!
Osimhen yerinde.
Sarı! Sarı! Lan durdursana! Şerefsiz ya!
Maçın hakemi
Lan vurdu lan. Hiçbir şey görmüyor.
Osimhen'in yanında.
Gözünün önünde oluyor olay ya.
Sen nasıl gördün bunu ya?
Oğlum açtı ya kolunu. Bak.
Bunu açmayla falan vurmamış, işte bir şey yok burada ya.
Hadi be.
Osimhen'in
hiçbir şey yok.
Oğlum niye? Bak oğlum kesiyor işte, nasıl yok?
Hiçbir şey yok abi, gözünü seveyim ya.
Lan bir şey yok ya. Vallahi bunu aynısı olmaz.
yerde kaldığı pozisyon.
Hiçbir şey yok ya. Şuna bak ya, hiçbir şey yok burada ya.
Değişiklikler yapılsın diyor.
Şuraya bak nasıl ağlıyor ya.
Emirhan gösterildi.
Kim?
Ne oldu? Osimhen falan çıktı.
Emirhan Topçu.
Yedi adamı.
Hangi? Niye çıkmıyor?
Yedi o.
Yediyse niye çıkmıyor?
Sarısı var çünkü.
Sarısı mı var?
Kenara geliyor.
Rafa çıkacak ha.
Emirhan'ın sarısı yok oğlum, şeyin var. Okan Topgöz böyle.
Kendi mi, kendi mi, kendi mi çıkacak, Rafa mı çıkacak?
Uduokhai. Cengiz topu aldı.
Sahipten gelmedi mi abi?
Abdülkerim karşısında yerden bir
Offside.
Aa, Rafa!
Rafa, Rafa al.
Rafa senin ben kafana.
Rafa Silva dışarıya attı.
Rafa'dan Tayfa.
Ulan Rafa senin ben var ya.
İnanılmaz bir gol pozisyonu.
Boş kaleye atamadı.
Boş ver.
Yazık ya.
Kale sahasına doğru Rafa Silva.
Cengiz nasıl pas attı?
De Atını tutuyor.
Bir şey yok, bir şey yok. Bak, bak, faul oğlum, faul.
Lan oradan öyle.
Sarı, sarı, sarı.
Gördün mü?
Ne gördü? Hakem durdu öyle sarı.
Adam düdüğü çoktan çaldı.
Topu gördün mü?
Sarı vermesi lazım.
Nerede olduğunu gitti.
Ne oldu?
Oyunu durdurdu. Gördün mü?
Faul oğlum.
Adam bak çoktan vurdu.
Niye yarım saat sonra faul verdi?
Oğlum çoktan durdurdu.
O sonra verdi faulü.
Hayır oğlum yani faul, faul verdi öyle şut attı zaten.
Sarı kart çıktı.
Ne oluyor? Ver kırmızıyı. Ver kırmızıyı. Bravo.
Bir sarı kart Orkun'a.
İşte nasıl belli
El Bilal Toure ve Orkun.
otuz beş milyon.
Orkun itirazdan gördü.
Orkun biraz daha iyi konuş abi.
Ne olmuş?
Orkun'a sarı vermesinin sebebi hakeme müdahale etti.
Elle kart arka arkaya.
Dokundu hakeme.
Bak orada bir şey var. Bu yine görmedim. Dur. Bak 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 bak.
Okan Oha.
Aynı yerde kaldı pozisyonu.
Kafasında ne iş
Çağdaş Altay.
Niye böyle bir şey yapmış?
Bak durdurmuyor orada
Niye böyle bir şey yapıyor?
Mücadele dört dakika daha
top bir de
Ya
oynanacak dedi.
gitti duvara yani.
bana sarı kartla faul yapıyor.
Zaten faul
Hayır, oğlum.
Bu hareketi niye yaparsın ki ya?
Pisinin olmayacağı zaman dilimi Rams Park'ta başlıyor.
Kafasına dokunsan atar abi.
Beraber bitti abi maç.
Galatasaray bir, Beşiktaş bir.
Aslan bir gol atsak be, hadi be.
Beş dakika mı uzayacak?
Dört dakika ya.
Dört dakika.
Dört ne?
Az vermiş bence.
Bence bu, bu, bir gol atmamız lazım abi, hadi.
Kaleden kaleye hadi bakalım.
Uğurcan Çakır.
Ne yapıyor bu Uğurcan ya? Sürüyor.
Ne oldu ya?
Ne oldu?
Yusuf ne oldu?
Pasını verdi Icardi'ye. Icardi kurtardı çaprazda.
Ya solla çakacak sandım.
Abi vursaydın be solu.
Solla çakacak sandım.
Vallahi ben de çakacak sandım ya.
Direğe çakacak sandım.
Abi çok güzel çektin.
Emine Güven.
Çakabilirdin aslında ya.
Lemina. Torreira. Abdülkerim.
Çok iyi abi, çok iyi.
Gabriel Sara.
Oynuyor. Faul. Faul, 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 faul.
Ver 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 ver. Faul ver.
Serbest vuruş.
Adeta nasıl oynuyoruz ama?
doksan artı üçüncü dakika.
Nasıl oynuyoruz? Ha? Kuş.
Adam tabağı da aldı.
Gabriel Sara kullanacak serbest vuruşu.
Hadi ondan bir gol atsak şuradan.
Abi yemin ederim var ya.
Şunu biraz ileri çeksene bir dakika zaten. Az ileri korner olursa bile var ya.
Rams Park'ta tribünler.
Allah'ım.
Abi maç bitti.
Bitiyor.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Son düdüğü çaldı. Derbi bitti.
Mükemmel mücadeleyle bir biri yakaladık ama yapacak bir şey yok.
Galatasaray bir, Beşiktaş bir. Derbinin skoru.
on bir kişi olsaydık yenerdik.
İki takım sahadan birer
Net.
Kesin yenerdi bak net
puanla ayrılıyor
Kesin
yenerdi.
derbide.
yenerdik.
İkinci yarı yenerdik.
Sarı kartlar, kırmızı kart, goller gergin anlar ve maç skoru bir bir.
Singo sakat çıktı. Sanchez yaman oldu. Kırmızı yedi. Abi yapacak bir şey yok. Kuş. Gel buraya gel. Kaçma gel kuş.
Ya siz beraberliği ya var ya bak bu kadar düşmeyin ya.
Kuş.
Bu kadar düşmeyin
Ya
Abi onun alakası var.
ya.
abi biz seviniyoruz. Biz yorgunuz.
Abi en kötü,
Oğlum var ya.
Biz
en kötü zamanımızda.
Abi bu kadar bu kadar düşmeyin abi.
biz salı günü Liverpool'u yenmişiz. Gelip seninle berabere kalıyoruz. Bize yeter abi.
Ha, ama yok bir dakika şimdi.
Abi üç gün, üç gün bize yetiyor, üç gün.
İşte bak Beşiktaş'la beraber kalmakla övünüyorlar ya.
Hakeme
İşte siz böyle bir takımsınız.
Övünmüyoruz abi. Biz Liverpool'u yenmişiz.
Böyle bir takımsınız.
Yorgunuz.
Oğlum dört sıfır diyordun.
Aynı kad aynı kadroyla
Aa deme ya.
dört sıfır diyordun.
seninle oynuyoruz ya.
Icardi.
Sen dirisin. Bir hafta maç yapmamışsın. Bizi yenemiyorsun ya.
Vallahi ya.
Bizi yenemiyorsun.
Pazar günü görüşürüz arkadaşlar.